Nasıl oldun Hayat? Daha iyi misin?
İyiyim abla. Ablam, bugün hastaneye gidecek misin?
Yok, dün nöbetim vardı ya, izinliyim bugün. Niye sordun?
Evde canım çok sıkılıyor abla. Biraz çıkıp dolaşalım mı? Hem deniz kenarına da gideriz.
Gideriz tabii. Ne güzel düşünmüşsün. Hem havalar da ısındı. Biraz hava almış oluruz, bana da iyi gelir. O zaman ben hazırlanayım, çıkalım.
Tamam abla. O zaman ben de hazırlanayım.
Hazırlan.
Deniz?
Buradayım Hande.
Hayrola? Hangi dava böyle kaptırmışsın kendini?
Bir şey arıyorum da.
Deniz, sen bütün gece uyumadın mı?
Gece yatarken aklıma ne geldi Hande biliyor musun? Madem fiziksel olarak yeterli değilim, ben de o zaman Zeliha'ya ulaşmak için başka bir yol bulurum diye düşündüm.
Anlamadım. Nasıl bir yol?
En iyi olduğum yolla, hukuk yoluyla.
Denizciğim, Zeliha'ya hukuk yoluyla nasıl ulaşabilirsin ki?
Hande, hukuk tutkudan arınmış mantık demektir. Ben de tutkularımdan arınırsam Zeliha'ya ulaşmak için mantıklı bir yol bulabilirim diye düşündüm. Burada bir yerde olmalı.
Denizciğim, senin için endişelenmem gerekmiyor değil mi?
Hı. Yok canım, merak etme. Sadece artık kendime acımak yerine aklımı kullanmaya karar verdim.
Kafanı yorma. Hepsi düzelir. Yeter ki sen Pelin'den desteğini esirgeme.
Çok zorumuza gitti be Nazım Baba. Görecektin yemin ederim.
Hayatın içinde hepsi var işte.
Bir saniye.
Buyurun beyler.
Bize iki çay gözüm. Bir de bir şey soracağız.
Eyvallah gözüm, sor.
Biz Kürşat'a baktık da.
Ara sıra uğrar. Niye sordunuz?
Mühim bir şey vardı da.
Ha iyi. Başka arzunuz?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır? Kürşat'ı niye soruyorsunuz?
Soramaz mıyız?
Ne işiniz var Kürşat'la?
Sana ne lan? Muhtar mısın sen?
Mekan sahibiyim. Buraya gelip birini soracaksanız eğer önce sebebini bana diyeceksiniz.
Demezsek ne olur lan?
Lan gidersin lan!
Sen de çık içeri, kol yapma. Arkadaşın elinden tut, kaybolma.
Yürü! Sen soracağım lan! Bırak!
Farkındaysan son zamanlarda iyice kavgacı biri oldun. Yani öfkeni kontrol etmesen başın ağrır. Biraz sakin ol.
Nazım Baba, böyle çakallara insanlık yaparsan gelir adamı insanlıktan ederler. Görmüyor musun tipleri? Mekana dadandı mı bunlar adama nefes aldırmazlar.
Oğlum, ben yıllardır bu işi yapıyorum. Bunlar gibi nelerini gördüm ben. Bunlar ne ki? Hem şunu unutma ki ekmeğimize, namusumuza göz dikenler olursa o gözler oymasını da çok iyi biliriz evvelallah. Ama ne diyoruz? Öncelikle sakin olmasını bilmemiz lazım.
Sakin olduk da ne oldu bugüne kadar Nazım Baba? Hı? Hayat hep üstüme üstüme geldi benim. Olmayacağım artık sakin. Bitti. Efendilik yaptıkça efendiler çıktı benim sırtıma. Yeter.
Bak, yakında Pelin'le evlenip güzel bir yuva kuracaksın. Onun için kontrollü olman gerekir biraz.
Hep güzel şeyler söylüyorsun be Nazım Baba. Hı? Hep. Hep düzgün öğütler veriyorsun. Ama sözün bittiği yerde bazen bilek daha önde geliyor. Söz bitiyor Nazım Baba. İşe yaramıyor bazen.
Aslında ne düşünüyorum biliyor musun? Dedem haklıydı. Çünkü sen anca sorumluluk almadan akıl vermeyi bilirsin. İşte bu yüzden hiç tanımadığın insanlara iyilik meleğini oynamayı bu kadar çok seviyorsun. Halbuki sen vicdan azabından ölüyorsun baba. Haberin yok.